Eski belediye başkanımız Avukat Akın Olcay tarafından belediye dükkanı olarak kamuoyunda bilinen Atatürk Bulvarı üzerinde bulunan dükkanların <clears throat> yeşil alandan çıkartılıp ticari alana alınmasına yönelik bir tadilat projesinin usulsüzlüğü ve yine ihale sürecinin usulsüzlüğüne yönelik bir dava açılmıştı. Bu ihalenin iptali ve plan tadilatının iptaliydi talep. Buna yönelik olarak dava tabii belli bir aşamaya yavaş yavaş geliyor. Gebze, Konya ve İstanbul'dan üniversitelerden oluşan, bu illerde ve ilçelerde kurulu üniversitelerden oluşan bilirkişi heyetinin bir keşif icra ettiği mahkeme naip hakimle beraber yaklaşık bir aylık bir süreç var. Burada raporlarını ibraz edecekler. Raporlardan sonra da ortaya bir karar çıkacak. Buradaki amaç, bugünkü keşfin amacı bulunan mahal itibariyle yerin incelenmesi, planlarla, tadilat planlarıyla mukayese edilmesi. Bilirkişiler teknik raporlarını sunacaklar. Bunu bekleyeceğiz. Dava artık sonuç aşamasına yavaş yavaş geliyor. Bilecik için hayırlı olur diyoruz.